Merhaba millet. Hellcase sitesine XANCSGO kodunu kullanarak bedava yetmiş sent bakiye ve yüzde on yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contracts, Case Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Man of the hour.
Maçın yıldızı.
WOXIC, congratulations. Your team is still in the run.
Tebrikler.
Did you actually know that it's important for you to win both maps?
Takımınız hala turnuvada. Aslında iki map'te kazanmanın sizin için önemli olduğunu biliyor muydunuz?
Yes, um, maybe like I don't know how many times we say to each other, we cannot give a map.
Ee, bilmiyorum birbirimize e, ne kadar söyledik bilmiyorum ama harita vermememiz lazım.
Like full focus, do not do mistake, play with discipline. Like we know, uh, okay, we had a, like tough games.
E, disiplinli oynamamız lazım. Bunu kaç kere söyledik bilmiyorum birbirimize.
It was like close games.
Zor maçlar, yakın maçlar.
We couldn't manage to win any of them.
Aslında kazanamamıştık şimdiye kadar böyle geçen yakın maçları ama ama bir şansımız varsa,
But if there's a still chance, and if there's a like one percentage chance, uh, we are going for it.
yani yüzde bir de şansımız olsa bunu değerlendirmek için gideceğiz.
We just wanna go for it, basically. Yeah.
And you went for it and you got a two oh against Liquid. That is pretty impressive.
Liquid karşısında iki sıfır çok etkileyici sonuç.
But I wonder, considering the fact that you didn't really have much time to prepare, did you actually expect that they will take Inferno against you and not a Mirage, a map that they are like, they are the best at?
Çok fazla aslında hazırlanacak zamanınız yoktu. Aslında size karşı Inferno alacaklarını düşünüyor muydunuz?
Uh, I think uh, we expect for um, Vertigo and uh, Mirage, but it came to Inferno.
Aslında biz Vertigo ve Mirage bekliyorduk.
So we, we had a time to watch uh, their Furia game, which they played yesterday, uh, yesterday I guess.
Ama Inferno'yu seçtiler. Onların ee, dün Furia'ya karşı oynadıkları maçı seyretmiştik biz.
And uh, like one hour, well, maybe two hours, we, we could have a um, prepare because we had also a couple of officials before this.
Yani belki bir veya iki saat biraz üzerinde konuştuk. Çünkü bizim için de bugün bazı resmi maçlar vardı.
That's why we didn't we didn't have that much time to spend on it.
Çok fazla zamanımız yoktu o yüzden e, çalışacak.
But in the end, when we are sitting here and believing each other into next year, guys, and uh, you know the support from the country as well.
Ama sonuna baktığımızda e, oturduk, birbirimize inandık.
And if there's, a, as I said, last chance, we are coming for it.
Aynı şekilde ülkemizden de gelen desteklerle beraber hissederek ve son şansımızı zorlamaya devam ediyoruz.
Coming for it. I mean, you have an absolutely insane day because, as you mentioned, you start the day with two best of ones, and now like you played another best of three, and you're going to play more. So I wonder, like, I already had this talk with Mayor, and he said, like, yeah, he thinks that like going into this after the best of ones, you kind of like warmed up, and this is like proof.
Aslında Best of One'lardan sonra bugünkü ısındığınızı
Do you agree with that?
Yes, I agree with that, because always good to play before your official.
söyledim bayağı. Sen katılıyor musun? Evet, katılıyorum.
There's some practice games.
Aslında bu tarz büyük maçlardan önce böyle bazı deathmatch oynamaktansa veya aimbot oynamaktansa bu tarz böyle ısınma maçları oynamak çok daha iyi oluyor bence.
It's not like playing deathmatch. It's not playing like a aimbots. It's like when you have to speak up with your teammates, it's also you are uh, warming up your tongue, you know, and uh, that's also important part.
Aynı zamanda sadece aim'inizi değil, hani e, uyumunuzu da ısıtmış oluyorsunuz.
And uh, our communication was the best as one, for example, because we had a like couple of officials which we had to talk all the time.
İletişiminizi de arttırmış oluyorsunuz.
Awesome. Thank you very much, WOXIC. And one more time, congratulations.
Thank you. Thank you so much. Thank you for your support, guys.
Teşekkürler, teşekkürler.
Thank you, Heku.